Bu Hayvanlar Doktor serisinin ikinci bölümüyle karşınızdayız efendim. Geçen hafta tedavide kullanılan sekiz hayvanı anlatmıştık. Bu videomuzda da onun ikinci kısmını, tedavi özelliği olan diğer sekiz hayvanı anlatacağız. Eğer bir önceki videomuzu izlemediysen kartlara ekleyeceğim. Oradan izleyebilirsin. Videonun sonuna da ekleyeceğim. Oradan da ulaşabilirsin. Bilimsel yönleriyle hayvanların tedavilerde kullanımına haydi başlayalım. Birinci bölümümüz apiterapi. Apis Yunanca arı demek, terapi de tedavi anlamına geliyor. Yani arı ve arı ürünleriyle tedaviden bahsedeceğiz. Apiterapi dünyaca kanıtlanmış çok sayıda bilimsel yayını ve makaleleri olan bir hayvanla tedavi yöntemidir. Arılarla tedavini zaten çevremizde çok duymuşuzdur. Türkiye'de de çok ünlü, çok popüler ve çok geri dönüş sonuç alınan bir alandır apiterapi. Arılarla tedavi Dünya Sağlık Örgütü ve Türkiye Sağlık Bakanlığı tarafından da onaylanmıştır. Hastanelerde eğitimini almış uzman doktorlar tarafından farklı hastalıklarda uygulanmaktadır. Dediğim gibi apiterapinin kanıt değeri çok yüksektir. Hatta üçüncü Uluslararası Geleneksel ve Tamamlayıcı Tıp Kongresi'nin konusu da apiterapiydi. Fakat pandemi dolayısıyla kongre ertelendi. Kongreye katılırsam oradan da güzel bir vlog çekip seninle paylaşacağım sevgili dostum. Arının her şeyi tedavide kullanılıyor desek yanılmayız. Bal, propolis, polen, arı sütü, arı zehri, arı kovan havası, yani ilgili her şeyi tedavilerde kullanıyoruz. Apiterapinin bu saydığım her başlığı ayrı geniş bir alandır. O yüzden bu videoda detaylarına giremeyeceğim. Hatta şöyle bir kitap göstereceğim sana. Profesör Doktor Erdem Yeşilada'nın Apiterapi Arıyla Gelen Şifa kitabı son bilimsel referanslarla arı ürünlerinin muhteşem gücünden bahsediyor. Tamamen kanıta dayalı bir şekilde arı ürünlerinin tedavideki rolünü anlatıyor. Bu kitabın kısım kısım sana özetleyeceğim videoları olacak. O videolarda apiterapiyi daha detaylı görüşmek umuduyla ikinci şıkka geçebiliriz. Tedavi özelliği olan ikinci hayvanımız yılanlardır. Yılanlar çoğumuzun korktuğu hayvanlar olsa da tedavide yeri bulunmaktadır. Hatta biliyorsunuz o tıbbın ünlü sembolünü yılanlarla süslemişlerdir. Bir asaya sarılmış iki yılandan oluşuyor tıbbın sembolü. Çıngıraklı yılanların zehrinden damar daraltıcı ve kanamayı durdurucu ilaçlar yapılmaktadır. Bunun dışında yılanların zehri epilepsi gibi sinirsel hastalıklarda ve eklem iltihabı hastalıklarında kullanılmaktadır. Yılan zehrinin tedavide ilaçların içeriğinde kullanılması dışında bir de şöyle bir etkisi vardır. Yılanlar genellikle farelerle beslendikleri için fareler aracılığıyla yayılacak olan enfeksiyonların da karşısını almış oluyorlar. Bu da dolaylı yoldan bir nevi insan sağlığına hizmet sayılıyordur. Bir de yılan yağı da tedavide kullanılmaktadır. Yılan yağını saçların dökülmesini engellemek için kullanıyorlar. Halk arasında işte sakalı çıkmayan veya saçı dökülen insanlarda yılan yağı özütlü ürünler kullanılmaktadır. Yağının değerli olduğu üçüncü hayvan karıncalardır. Aslında karıncaların direkt kendi yağı değil, belki kendi yağları yoktur ama karıncaların yumurtasının yağı kullanılıyor. Fakat yılan yağının tam aksine tüylerden kurtulmak için karınca yağını kullanıyorlar. Bu tarih boyu yapılmış bir yöntemdir. Eskiden Osmanlı'da da haremde olan cariyeler istenmeyen tüylerinden kurtulmak için karınca yağı kullanıyorlarmış. Özellikle işte kadınlar ağdadan sonra bu yağları kullanarak tüylerin daha az çıkmasını amaçlıyorlar. Ee, YouTube'da belki karşınıza çıkmıştır. Ee, bir sürü makyaj e, kanalları da karınca yağı kullanımı ile ilgili videolar çekiyorlar. Ben de bu konuyu araştırırken önüme bir sürü bu konuda videolar çıktı. Bunun dışında yurt dışında da bu yağlar satılmaktadır. Yurt dışında eğitim alan arkadaşlarımla konuştuğumda eczanelerde, aktarlarda yılan yağı, karınca yumurtası yağı gibi bazı hayvanların özütlerinden oluşan ürünler satıldığını söylemişti. Sonuç olarak şöyle söyleyebiliriz. Saçları dökülen erkekler saçlarının çıkması için yılan yağını kullanırken tüylerinden kurtulmak isteyen kadınlar da karınca yağını kullanmaktadır. İlginç hayvanlar serisine salyangozla devam ediyoruz. Salyangozlar Azerbaycan dilinde ilbizde diyoruz biz onlara. Genellikle güzellik amaçlı, kozmetik amaçlı kullanılan hayvanlardır. Özellikle Japonya'da biliyorsunuz Japonlar hayvanlarla çok iç içe oldukları için onlarda olan tedavi özelliklerini de keşfetmiş bir toplumlar. Japonya'da kullanılıyor ama dünyanın birçok ülkesinde de güzellik amaçlı salyangoz salgısını kullanıyorlar. Hatta ben Ee, Bakü'de salyangozla tedavi eden bazı merkezleri de gözümle gördüm. Salyangozun salgısı cildi güzelleştirmek amacıyla kullanılıyor dediğim gibi. Bu merkezlerde, güzellik merkezlerinde salyangozu yüze gezdirerek onun salgısının ciltle temas etmesini sağlıyorlar. Bu salgının terkibinde bazı çalışmalar ciddi antioksidan maddelerin olduğunu göstermiş. Salyangoz salgısı biliyorsunuz kaygan, cıvık bir salgı ve deride besleyici, derimizi nemlendirici ve canlandırıcı özelliği var. Aynı zamanda cildin ölü dokumasını arındırarak canlanmasına, nemlenmesine ve yumuşamasına yardımcı oluyor. O yüzden özellikle kadınlar salyangoz salgısını cilt bakımı amaçlı sık bir şekilde kullanmaktalar. Biraz da deve sütü ve idrarından, bunların tedavideki rolünden bahsedeceğim size. Deve sütü aslında Amerika'da yapılan bazı bilimsel çalışmalardan sonra daha da ünlenmeye başladı. Amerika'daki bazı bilim adamları deve sütünün çocuklarda görülen otizm hastalığı üzerinde ileri düzey bilimsel araştırmalar yaptılar ve bu sütün otizme pozitif yönde, iyi yönde etki ettiğini açıkladılar. Bundan sonra deve sütünün hem fiyatları çok pahalandı hem de tedavideki yeri geniş bir yelpazede araştırılmaya başladı. Otizmin üzerinde etkisini araştıran ileri çalışmalardan ziyade deve sütünün iltihaplı eklem romatizmasında, hepatit B ve özellikle de hepatit C gibi kronik hastalıklarda etkisini bazı bilimsel çalışmalar gösterdi. Tarih boyunca da geleneksel tıpta deve sütü diyabetin tedavisinde kullanılmıştır. Tarihi boyutuna değinmişken Afrika'da AIDS'li hastalara deve sütü içirildiği bilgisi de karşıma çıktı araştırma sürecinde. Deve sütünün üç ana özelliği vardır. Birincisi, deve sütü bol miktarda antikor içeriyor. Bu antikorların görevi nedir? Bu antikorlar bizim bağışıklığımızı güçlendiriyorlar. Deve sütünün ikinci önemli özelliği C vitamini içermesidir. Ciddi C vitamini içerdiği için yine de çok faydalı süt sayılıyor. Bundan ziyade deve sütü içerik olarak anne sütüne çok yakın sütlerdendir. Antikor ve C vitamini içermesi dışında deve sütünün alerjik özelliği yoktur. Biliyorsunuz birçok hayvanların sütlerinde alerjik proteinler olduğu için herkes her sütü içemez, alerjik reaksiyon gösterebilir. Fakat deve sütü alerji yapmaz. Bu açıdan da daha güvenli olan sütlerden birisidir. Deve sütünün önemli özelliğine değindikten sonra bir de bir bölümde deve idrarından bahsedelim. Deve idrarı sosyal medyada çok ünlü konulardan birisidir. Ben bu konuyu merak ediyordum. Bu video için araştırmamın sonucunda kafamda aydınlatmış oldum ve seninle paylaşmak istiyorum. Deve idrarı daha önceden tedavide kullanılıyormuş. Kronik hastalıklarda, özellikle de karaciğer hastalıklarında, hepatit hastalıklarında, karaciğer kanserlerinde deve idrarı içiriyorlarmış insanlara. Bunun aslında bilimsel bir temeli bulunmaktadır. E, biliyorsunuz develer deve dikeni bitkisiyle besleniyorlar ve bu deve dikeni bitkisinin içerisinde bir madde var. O madde karaciğer hastalıklarına gerçekten de etkili bir maddedir. Deve o bitkiyi yedikten sonra o bitki sindiriminden sonra onun idrarına geçiyor ve biz deve idrarını içtiğimiz zaman o maddeyi de aldığımız için deve idrarının tarihsel bir tedavi özelliği olmuştur. Fakat deve dikeni bitkisinden o madde artık ayrıştırılıp bir ilaç haline getirildiği için, ayrı bir şekilde o madde alınıp kullanılabildiği için deve idrarı içmeye de gerek yoktur. Bu şekilde deve idrarına da değinmiş olduk. Bir sonraki bölüme hemen geçebiliriz. Deve sütünün önemine değinmişken eşek sütünü de es geçemezdim. Eşek sütü de tedavide kullanıldığını çok sık duyduğumuz sütlerden birisidir. Bu konuda yeteri kadar bilimsel çalışma yok ya da en azından benim karşıma çok çıkmadı. Ama eşek sütü de anne sütüne çok benzeyen, içerik olarak çok yakın olan sütlerden birisidir. Hatta fiyatı da bayağı pahalıymış. Litresi yüz liranın üzerinde bir fiyatlar gördüm çalışma yaparken. Eşek sütünün esas özelliği balgam söktürücü özelliği vardır. O yüzden astım, bronşit hastalıklarının tedavisinde daha çok eşek sütünü kullanıyorlar. Hatta Rabia'nın babaannesinin de astım, koah gibi akciğer hastalıkları olduğu için bir dönem eşek sütü içtiğini bana söyledi bu videonun metnini yazarken. Bunun dışında eşek sütünün bazen kanser tedavisinde de kullanıyorlarmış. Ama genelde dediğim gibi akciğer hastalıklarında balgam söktürücü özelliğiyle kullanılıyor ve ilaveten deri hastalıkları olan sedef, egzema hastalıklarında da eşek sütü sık kullanılmaktaymış. Deve sütünün de eşek sütünün de sabunları var ve sanırım bu deri hastalıklarında bu tür içerikli, yani deve ve eşek sütünden zengin sabunlar da çok kullanıyorlar. Bu videomuzun sekizinci Hayvanlarla tedavi serimizin on altıncı hayvanına geldik ve bu hayvanla birlikte hayvanlarla tedaviye genel bakış serimizi tamamlıyoruz. Sığır jelatini. Sığır jelatini de güzellik amaçlı, kozmetik amaçlı kullanılan bir hayvansal üründür. Genelde aktarlarda çok rahat bulunuyor. Toz halinde bir ürün. E, genelde suyla karıştırıp e, yüzlerine sürüyorlar. E, yine de makyaj kanallarında, e, güzellik videolar çeken kanallarda sığır jelatini kullanımını e, görmüş, görmüş olabilirsiniz. Karşınıza çıkabilir. Sığır jelatininin esas etkisi siyah nokta üzerinedir. Suyla karıştırıp çamursu bir şekilde yüzlerine sürüyorlar ve siyah noktalardan e, arınıyorlar diyebiliriz. Şu anlık bu amaçla kullanılıyor. Evet, bu hayvanları bitirdikten sonra çok önemli bir not eklemek istiyorum şuraya. Bunların hepsi uzman kontrolünde, hastanelerde eğitimini almış doktorlar tarafından sizin hastalığınıza, sağlık kriterlerinize uygun bir şekilde yapılması gerekiyor. Ben bunları sadece genel kültür olsun, hayvanların tıptaki önemini, yerini, sağlığımız üzerinde etkisini öğrenmek için bir bakış açısı oluşturmak için anlattım. Dediğim gibi ilerideki videolarımızda bunların daha da detaylarına değineceğiz ama lütfen doktor kontrolü olmadan hiçbir tedaviye yaklaşmayın. Gün geçtikçe ailemiz daha da büyüyor, ekibimiz daha da artıyor. Birlikte öğrenmeye devam edeceğiz. Eğer kanalımıza abone değilsen abone olabilirsin. Bu tür içeriklerin önüne çıkmasını istiyorsan oradan zil düğmesini aktifleştirebilirsin. Bu video yüklediğim zaman sana bildirim gelmesini sağlayacaktır. Videomuzu beğenebilirsin ve yorumlara çok özen gösteriyorum. Hepsini tane tane cevaplıyorum. Yorumlarda fikrini, desteğini veya eleştirini, isteğini benimle paylaşabilirsin. İzlediğin için teşekkür ediyorum. Kendine iyi bak.